Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali Can Sabunsoy. iki bin yirminin sonuna geldiğimiz bu günlerde sizlere çok özel bir yılbaşı menüsü hazırladık. Ee, yemekte bana eşlik edecek çok değerli bir konuğum da olacak. Hadi o zaman şimdi gidip alışverişimizi yapalım. Valla senin için Migros'un altını üstüne getirdim.
Wow. Tatlı ne yapmıştın sen? <laughs> Hoş geldin nihayet, bitti mi huzura yolculuk? Sen yokken acıların en dibine vurdu.
Bugün yemekte bana çok değerli bir konuğum da eşlik edecek. O yüzden şimdi ona bir hediyeyle başlıyorum. Evet, bugün çok güzel bir garnitür yapacağım. O yüzden patates alıyorum. Yemeklerimizin olmazsa olmazı tabii ki tereyağı. Migros tereyağı gayet lezzetli. Yılbaşı gecesinin olmazsa olmazlarından tabii ki de çerez. Migros'ta en taze ürünleri bulabilirsiniz. Bugün çok değerli bir konuğum olduğunu söylemiştim. O yüzden masamı güzel yapmak istiyorum. Burada yılbaşı ağacı da var. Şimdi bu yılbaşı süslerinden Migros'ta istediğinizi bulabilirsiniz. Migros'ta en iyi hindiyi bulabilirsiniz. Bir hindi rica edebilir miyim? Arkadaşlar Migros'tan alışverişimizi yaptık. Hindimiz burada pişmeyi bekliyor şu anda. Biz içerisine ve dışarısına güzel bir harç yapacağız. İçerisinde neler olacak? Taze baharatlar, soğan, e, karabiber, zeytinyağı, e, güzel bir harç yapacağız. Hafif böyle taze baharatlarla aroma kazandıracağız. Hindimiz biraz büyük olduğu için ortalama iki buçuk üç saat kadar bir pişirme süresi e, olacak. O yüzden biz hemen başlayalım. Şimdi içerisi için taze e, biberiyemiz var, soğanımız var, karabiber, zeytinyağı böyle e, güzel bir harç yapalım. Daha sonra pişirme işlemine geçelim. Taze baharatlarımızdan biberiyemizi de şöyle dalından kopararak içerisine atıyoruz. Ee, soğanlarımızı zeytinyağı ile birlikte e, hindimizin içerisine ekleyeceğiz. Şimdi sadece tuzum kaldı. Tuzumu da ekliyorum.
Bunun içerisinde biberiye, kekik, tuz, karabiber, zeytinyağı ve ayçiçek yağı var. Şimdi bu iç kısmını çöp şiş yardımıyla şöyle geçirerek kapatacağız. Arkadaşlar, yılbaşının vazgeçilmezi, olmazsa olmazı hindi. Migros'tan temin edebilirsiniz. Evet, yüz seksen dereceye ayarlamıştık fırınımızı. Hindimizin marinasyon işlemi tamam. Şimdi fırına gideceğiz. Bu güzel hindimizi pişireceğiz. Evet, hindimiz pişmeye devam ediyor. Şimdi biz hindimizin yanına güzel bir garnitür ayarlayacağız. Garnitürümüz ne? Patates graten. Ee, çok basit aslında. Herkesin severek tükettiği bir garnitür. Ee, patateslerimizi ince ince dilimliyoruz. Daha sonra içerisine krema, e, süt ve baharatlar ekledikten sonra fırına veriyoruz. En son üzerine bir peynir e, eklemesi yapıp iyice üzerine kızartacağız ve hazır hale gelecek. Şimdi tepsiye dizme işlemine geldi. İster gelişi güzel dizin, isterseniz e, şu şekilde patateslerinizi sıralı dizebilirsiniz. Ortalama bir tepsi patates graten için e, üç yüz dört yüz milim arası krema, iki katı da süt eklemeniz gerekiyor. Krema süt karışımı hazır. İçerisine ben çok az kuru kekik. Bu olmazsa olmaz fesleğen. Yani benim olmazsa olmazım. Çok güzel bir aroma verecektir. Biberiye. Son olarak tuz. Evet, tuzumuzu da ekledik. Şöyle iyice karıştırıyoruz. Evet, e, krema, süt ve baharatlardan oluşan sosumuz hazır. Patatesimizi doğradıktan sonra e, sosumuzu üzerine ekliyoruz ve fırına veriyoruz. Bu kadar. Şimdi ben böyle üzerine yavaş yavaş gezdiriyorum bütün. Evet, gratenimizi hazırladık. Sosunu ekledik, baharatlarını ekledik. Şimdi fırına gidiyoruz. Yine ortalama yüz seksen derecede kırk beş dakika içerisinde gratenimiz hazır olacak. Ee, hindimiz pişerken bir yandan gratenimizi de fırına atıyoruz.
Evet, yılbaşı menümüzün üçüncü yemeğine hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bu değerli menüyü Migros T V YouTube kanalından seyredeceksiniz, izleyeceksiniz. Şimdi ben üçüncü yemeğime geçiyorum. Yani yan ürün, bu garnitür diye e, adlandırabiliriz. Dana bacon'ımız var. Kuşkonmaza saracağız dana bacon'ımızı. Tabii bunu biraz e, tuz, karabiber ve tereyağı ile lezzetlendireceğiz. Sardıktan sonra tavada yüksek ateşte yine tereyağında e, kuşkonmazı ve e, dana bacon'ı tereyağında hafif kızartacağız. Öyle servis edeceğiz. Şimdi hemen isterseniz geçelim. Siz de böyle ortadan ikiye bölebilirsiniz çünkü e, uzun ince bir bacon gerekiyor bize. Evet, tereyağımızı sürdük. Üzerlerine şöyle karabiberimizi ekliyoruz. Bu arada bu güzel yemekte bana eşlik edecek çok güzel bir konuğum var. Betül Demir. Ee, kısa zamanda o da burada olacak. O yüzden bir an önce benim yemeğimi bitirmem gerekiyor. Arkadaşlar baconlarımızı sardık. Şimdi bunları tavada tereyağında iyice kızartacağız. Hadi o zaman birlikte gidelim. Evet Migros T V izleyicileri, yemeklerimizi hazırladık. Garnitürümüz hazır, hindimiz hazır. Son olarak neye geldik? Tabii ki de tatlıya. Çok hafif bir tatlı yapacağız. Yılbaşına özel bir tatlı yapacağız. Ee, evde çok basit, kolaylıkla yapabilirsiniz. Ee, milföy hamurundan içerisinde çikolata dolgulu bir Noel ağacı yapacağız. En son üzerine pudra şekeri ve tatlımız da hazır olacak. Şimdi dilerseniz e, milföylerimizi nasıl keseceğimize gelelim. Şöyle iki tane milföyümüzü üst üste koyuyoruz öncelikle. Şimdi e, içerisinde kullanmak üzere bitter ve normal sütlü çikolatayı rendeleyeceğiz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Ee, birazdan çok değerli konuğum sevgili Betül Demir de burada olacak. Bu arada siz hala yılbaşı alışverişinizi yapmadıysanız bence bir an önce yapmalısınız. Yılbaşında eğer ailenize çok özel bir ziyafet çekmek istiyorsanız e, Migros'ta en taze ürünleri, en güzel hindiyi bulabilirsiniz. Bence şimdiden alışverişe başlayın.
Arkadaşlar masamız hazır. Sevgili konuğum, değerli Betül de geldi. Şimdi ben onu karşılıyorum. Hoş geldin.
Merhaba. <laughs> Hoş bulduk.
Merhaba. Covid selamı.
Ne haber korona?
Böyle paltonu alayım ben.
Tamam. Pro olmuş, çok güzel. Mis gibi kokuyor her şey. Ne güzel, fırından yeni çıkardın galiba bu hindiyi.
Yeni çıkardım. Eminim ki çok beğeneceksin. Ama lütfen beğenmezsen bir şey söyleme.
<laughs> Beğenmezsem hemen söylerim. Ee, ben iyiyim, çok teşekkür ediyorum.
Nasılsın bu arada?
Ee, tozu dumanı kattım biliyorsun yeni <laughs> şarkımla.
Evet, evet, evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Ee, çok teşekkür ederim, sağ ol.
Birazdan ondan da bahsedeceğiz.
Gelirken yolda bayağı bir trafikte zaten <laughs> kaldım. Deli gibi, hatta söyledim karnım gurulduyor diye.
Evet.
Ee, asıl aç olan benim. Sen yemek yap, yemekleri yaparken bir tatmışsındır.
Tamam. Hiç tadına bakmadım.
<laughs>
Gerçekten hiç tadına bakmadım.
Peki, o zaman servisi sana bırakıyorum.
Direkt. Evet. Servise geçelim biz.
Tamam. O arada zaten bol bol konuşuruz da.
Tabii ki.
Biliyor musun, ben aynı zamanda gevezeliğimle de ünlü biriyim. <laughs> Çok çok konuşmayı seviyorum. Wow, tam yılbaşı konsepti. Çok güzel olmuş her şey. Şahane.
Her şey sizin için ama gerçekten şunun lezzetini çok merak ediyorum ben de.
Hmm. Bak şu anda bizi izleyen herkes çok merak edecek. Bu kadar yumuşak ve hindi almaya gidecek ama bu kadar yumuşak ve sulu nasıl olabiliyor bu?
Bizi izleyen herkes hindi almaya gidecek.
Ve nar gibi nar gibi kızarıyor aynı zamanda Alican.
O da meslek sırrı işte. O da işte meslek sırrı.
Ne yaptın? Nereden aldın bunları? <laughs>
Valla senin için Migros'un altını üstüne getirdim.
Wow, çok güzel.
En güzel ürünleri topladım.
Hı-hı. Oh.
Şöyle.
Bunun ne, ne var etrafında sarılı olan?
Bana bacon var. Üzerinde parmesan peyniri var. Ben biraz da kendime alayım.
Oh. Çok iyi, çok güzel.
Oturayım şöyle.
Parmesan. Şahane. Ay, peki o zaman bunu nasıl yaptın? Bize bir tarif eder misin lütfen? Biz yemeden insanlar en azından hazır e, gidecek olan varsa alışverişe Migros'a en azından ne, ne alacaklarını bilsinler.
Evet. Sen daha önce yaptın mı peki hindi? E, yemekle aran nasıl?
Yemekle aram çok iyi. Çok iyi yemek yerim ama asla iyi yemek yapamam. Başlıyor muyuz?
Tadına bak bence, yoksa ben zaten sabırsızlanıyorum.
Tamam hadi, tamam aynen.
Ee, evet.
Beğenmezsem söylerim.
Söyleme.
Tamam peki. <laughs> Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Yani yumuşacık.
Beğendiysen tarifini veririm sana evde.
Sence becerebilir miyim?
Yılbaşı menüsünde, evet yılbaşı menüsünde kendine, ailene yapabilirsin.
Tamam, elimden geleni yapacağım o zaman. Tamam, söz senden tarif alıyorum.
Aslında çok basit. Biraz da sadece dış harcını oluşturduktan sonra fırına atıyoruz. Biraz geç pişiyor bu. iki saat kadar pişiyor.
Peki bunu nar gibi nasıl kızartıyoruz? Çok fena. Onu beceremem herhalde.
Bu arada ben alışverişimi yaparken sana da güzel bir hediye paketi hazırladım.
Hı. Hadi canım.
Migros'tan e, aldığım şeyleri aynılarını sana da aldım.
Aa, şahanesin. Çok teşekkür ederim.
Şöyle, o biraz ağırmış.
Aa. Bakayım. Bir dakika dur bakayım neler var içinde, ben merak ettim. Hmm.
Şöyle.
Ay çok teşekkür ediyorum. Çok da şık.
Rica ederim, ne demek.
Çok da şık. Hemen açıp bak. Aa, şahane. Çok güzel. Bir sürü yani evde bu pandemide e, televizyon karşısına geçip e, dizi izlerken ne ne yemem gerekiyorsa her şey burada var.
Evet. Kesinlikle.
Şahane.
Şunu ben aşağı indireyim.
Tamam.
Ben sana güzel bir hediye verdim. Belki sen de güzel bir dörtlükle, güzel bir böyle e, şarkılarından bir tanesiyle bana güzel bir hediye verebilirsin.
Hı. Ben tabii ki ben buraya tek başına gelmedim. Ee, çok değerli uzun yol arkadaşım, e, çok iyi bir gitarcı, Türkiye'nin en iyi gitarcılarından bir tanesi. Öner Tombuloğlu var burada. Betül ne yapar? Yemek yapamaz ama iyi şarkı söyler yani.
Ben yemek yaparım, sen şarkı söylesin.
Aynen, aynen. Sigaram söner de sen yanarsın içimde. Yıllar geçmiş bak sen hala tenimde. Yollar yıl olmuş sen hala derinde. Şu toz duman bir dağılsa, yangınım sönse, kül olsa, sevdam gelse, gönlüme sarsam çok mu? Mazinin gözünde hükmü yok mu? Şu toz duman bir dağılsa, yangınım sönse, kül olsa, sevdam gelse, gönlüme sarsam çok mu? Mazinin gözünde hükmü yok mu? Mazinin Gözünde hükmü yokmuş.
Şahane. Mest oldum.
Ay teşekkür ederim, sağ ol.
Yüreğinize sağlık. Ben nasıl yemekte profesyonelsem siz de işinizde, mesleğinizde inanılmaz derecede iyisiniz.
Sağ ol, çok teşekkürler. Ben hep şey diyorum zaten, şarkı söylemek için doğdum.
Gerçekten dokunuyor. Yani hissettiriyorsunuz karşındaki insana.
<laughs> Teşekkürler. Ben şarkı söylemeye geldim dünyaya.
Evet.
Öner gitar çalmaya geldi.
Muazzam.
Yani hani bilmiyorum, başka bir enstrümanla bu kadar bütünleşebilir miydin? Yani anladın mı? Hani sen yemek dışında başka bir işte bu kadar bütünleşebilir miydin?
Evet. Kesinlikle öyle.
Çok şanslıyız ki e, sevdiğimiz işi yapıyoruz şu hayatta. Yani ben her gün şükrediyorum Allah'a.
Çok şükür.
Her gün.
Kesinlikle öyle. Son zamanlarda artık e, rap müziğe karşı çok yoğun bir ilgi var. Bundan rahatsız mısın ya da sen de dinliyor musun?
Tabii canım, yani ben bir kere çok e, iyi, sağlam bir Ceza fanıyım yani. Çok severim Ceza'yı.
Aa, öyle mi?
E, son zamanlarda bir de
Hiç böyle bir e, proje yapmayı düşündün mü?
e, yapmak istersem o olur.
Kendi tarzının dışına çıkıp.
Evet, yani yapma, yapmaya koyulursam o Ceza'yla olur yani.
Yakışır. Bence çok yakışır. Az önce seni dinlerken bir şey dikkatimi çekti. Şimdi sosyal medyada artık e, insanlar bir video atıyor, bir şarkı paylaşıyor ve e, inanılmaz e, kitlelere ulaşıyorlar. Şanslı olduklarını düşünüyor musun? Yoksa e, ya bu iş bu kadar basit olmamalı bence.
Hmm. Son zamanlarda arkadaşlarımız aslında e, çok da üzülüyorum. Daha doğru düzgün şarkı söyleyemeden, e, çok iyi, e, yani Türkçeyi doğru düzgün kullanmadan, e, hem müzikal hem dil bilgisi kurallarına uymadan bin tane yanlışlarla yapıyorlar işi.
Evet.
Evet, yanlış yapmak tabii ki hiçbirimiz mükemmel değiliz ama e, bu işin doğrularını bu kadar yapan örnekler, örnekler varken önlerinde biraz daha dikkatli olmalarını, e, yaptıkları işe daha saygılı olmalarını, onun için daha özverili olmalarını e, onlara e, sadece tavsiye edebiliyorum.
iki bin yirmi birde çok daha güzel, çok daha başarılı işler.
Bak ben şuraya yazıyorum. <laughs> iki bin yirmi bir benim yılımdır. Buraya yazıyorum net.
Ben de iki bin yirmi benim yılım olacak dedim ama <laughs> bir pandemi patladı.
<laughs> Pardon ama yani bak pandemide ne güzel bir program yapıyorsun yani.
Ya tabii öyle, evet. Benim biraz hayatım değişti gerçekten.
Bence senin yılın yani, bu ne kadar kıymetli bir şey bu, bunu yapabilmek.
Yani mesleğimi e, en azından güzel bir şekilde icra ediyorum.
İcra edebiliyorsun aynen. Hı?
Sadece sıkıntılar yaşamıyor değiliz, evet. İnşallah biter de.
İşte onlar hepimiz yaşıyoruz yani. Aynen, onlar geçecek, yapacak bir şey yok. Tatlı ne yapmıştın sen? <laughs> Yani değil mi artık şey değil mi, sürekli yemek düşünüyor.
Bu arada ben tatlıyı hazırlarken e, senden de güzel bir şarkı alabiliriz.
Tamam, artık neşeli bir şarkı söyleyeyim o zaman. Tamam.
Tamam, olur.
Bakalım bu şarkımı biliyor musun?
Hoş geldin nihayet, bitti mi huzura yolculuk? Sen yokken acıların en dibine vurduk. Şimdi eskisinden de güçlü içimdeki çocuk. Doğru duydun, biz seni unuttuk. Nefes nefese kalmışsın, çok mu dikti yokuş? Havandan geçilmiyordu, gel şimdi konuş. Bir değişmiş geldin gözüme, onu diyordum, ne olmuş? Sana ne olmuş? Üstüme fenalık geldi, aşk olmaz ki zorla. Bağımsızlık ilan ettim bizim tarafta. Bitti ve anladın mı? Oh be hele şükür. Ben yeni aydan gün aldım bak geçtiğimiz hafta. Üstüme fenalık geldi, aşk olmaz ki zorla. Bağımsızlık ilan ettim bizim tarafta. Bitti ve anladın mı? Oh be hele şükür. Ben yeni aydan gün aldım bak geçtiğimiz hafta.
Bu arada şarkıyı ben içeride dinledim.
Canım benim.
Yüreğine sağlık. Şöyle bölmek istemedim.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Sana hafif bir tatlı getirdim.
Ah. Ama tam bir yılbaşı konsepti olmuş bu, ne güzel. Çam ağacı.
Bunun tarifini vereceğim. Bunun tarifini vereceğim sana.
Evet bunu, evet bunu lütfen.
Ee, mutlaka evde dene. Yılbaşı akşamı bunu yapabilirsin.
Ah canım.
Şöyle vereyim.
Teşekkür ederim. Hemen tadıyorum. Bak o kadar güzel görünüyor ki aman tanrım.
Bunun üzerine e, sevdiğim bir marmelat koyup yersen bence çok daha ha, güzel olur.
Portakal reçeli çok severim. Herhalde yakışır mı? Hı.
Güzel olur, evet. Yakışır.
Evde çok güzel annemin yaptığı bir portakal reçelim var. Kesin onu yiyeceğim.
O zaman güzel bir şarkıyla programımızı kapatalım.
Ay şimdi bu güzel ambiyans, bu her şey bitiyor mu yani? Neyse ki şarkımız da bitiyor ama e, dilerim ki iki bin yirmideki bütün bu negatif üzerimize dökülen her şey de bitmiş olur. iki bin yirminin acısını, iki bin yirminin acısını iki bin yirmi birden ve gelecek diğer yıllardan çıkaralım.
Çıkaracağız.
Tamam, hadi o zaman. Bütün gece sabaha kadar ya da bir ömür ölene kadar, aşk kalbine dönene kadar beklerim.
Yüz yüze gelmedin mi hiç? Hatalarınla bir kere bile aşka karşı koyamazsın. Bunu deneme bile. Belki yine yanılıyorum, dosta düşmana sarılıyorum. Doğruyu gel sen söyle, yanlışı nerede yapıyorum? Bütün gece sabaha kadar ya da bir ömür ölene kadar, aşk kalbine dönene kadar beklerim. Teşekkürler.
Yüreğinize sağlık.
Ah canım.